Evet, e, bugünkü dersimiz Mastercam'de iki boyutlu çizim yapacağız. Şimdi MasterCAM programımızı açıyoruz. Grafik ekranı karşımıza geldi arkadaşlar. Burada şimdi kendime bir çizim alanı önce oluşturmam lazım. Alt G'ye basarak şu an kendime Active Grid ve Visible Grid aktif ettim. Bunlar arkadaşlar X ve Y eksenlerinde beşer milimetrelik bana mesafe ayarlayacak. OK diyorum. Şu an gördüğünüz gibi X ve Y'de beşer milimetrelik bir mesafe ayarladı. Bunun amacı ben burada iki boyutlu çizim yaparken bana kolaylık sağlasın diye olacak. Şimdi burası e, benim Y ekseni. Burası normalde koordinat sisteme göre eksi X ekseni ama burada biz torna kısmında olduğu için gençler burası eksi Z olarak geçecek. Ben çizimimi buraya yapacağım. Şimdi line komutuma geçiyorum. Şimdi bir şöyle kendime göre bir parça çizeceğim arkadaşlar. Torna parçası. Şöyle biraz küçülteyim. Şuradan şöyle. Burada amacımız arkadaşlar size kaba talaş, e, ince talaş yani finish tornalama, bir de face alından tornalama arkadaşlar göstereceğim. Şimdi bu bizim parçamızın ana kısmı. Normalde bunu silindirik olarak düşünürseniz gençler burası böyle karşılıklı bir simetri olacak. Şu kısımda arkadaşlar bizim e, şey olacak kısım. Kaba talaşı alınacak kısım arkadaşlar. Burası benim parçamın orijini yani sıfırım arkadaşlar. Şimdi Operation Manager'da arkadaşlar burada bizim kesici kısımlarımızın e, optionları oluşacak arkadaşlar. Onun için öncelikle tezgah seçmem lazım kendime ve Toolpath'ten e, belli bir kesiciler açılacak ama şu an kapalı burası. Machine Type'a giriyorum öncelikle arkadaşlar. Mill, freze, lathe, torna. Yani bizim şu an zaten frezeyle bir işimiz yok. Hani biz e, torna dersi görüyoruz, göreceğiz. Lathe'e giriyorum. Buradan iki eksi slant bed M M L M D beş. Bu arkadaşlar eğer burada yoksa bunu manager list'ten arkadaşlar buradan seçip şuradan add deyip aktarabilirsiniz. Ama benim şu an sistemimde aktif olduğu için sıkıntı yok arkadaşlar. Tekrardan giriyorum Lathe'e. Burada ne yapacağım? Bunu seçiyorum. Şu an Operation Manager kısmım arkadaşlar açıldı. Ben buradan artık parçamın dört kısımda arkadaşlar değerlerini gireceğim. Önce parçamın kütük değerini gireceğim. Sonra ayna değerini falan vereceğim. Önce Files'a tıklıyorum. Burada Tool Setting'e geçtim. Takım numarası, program numarası istiyor benden. sıfır sıfır altmış bir girdim. Burada geçen Toolpath Configuration yani kesici ayarlarından bahsediyor. Takım numaralarındaki hata olursa beni uyarsın diyeceğim arkadaşlar. Bir de burada soğutma sıvısı ile alakalı bir uyarı veriyor. Onu da ben aktif ediyorum. İkisi aktif olabilir. Yan tarafa geçiyorum. Stock Setup. Burası önemli. Burayı iyi dinleyin. Stock parçamın kütük ayarı. Chuck Jivs'te parçamın ayna ayarı arkadaşlar. Yani parçamı aynayı nereden bağlayacağım, nasıl e, durduracağım falan onu ayarlayacağım buradan. Önce stock'tan giriş yapacağım. Properties diyorum.
Şimdi arkadaşlar burası bizim parçamızın kütük halinin olduğu yer. Şimdi benim iki seçeneğim var. İstersen make from two points yaparak yapabilirim. Yani bir ön izleme yapayım şuradan. Bana burada şunu demek istiyor. Benim ana parçam bu kırmızı olan ve şu benim işlenecek parçam iç hali. Ben bu hali bunun içine getirmek zorundayım. Yani benim tezgahım kesici kalemde bir yol izlemesi gerekecek. Onun için ne yapacağım ben? Kendime bir yol seçeceğim. Ve bunda arkadaşlar parçamın en dış çapıyla, en dış çapının en uç köşesiyle orijinim arasını seçmem lazım arkadaşlar. Geri gelmek için E S C'ye bastım. Şimdi ya da ikinci yolumda arkadaşlar istersem e, çap ve Z'den de ne yapabilirim ben? Çapı seçerek ve e, derinlik vererek arkadaşlar da bulabilirim istersem. O size kalmış bir şey. Biz bunu seçelim. Make from two points. İki nokta belirlememi istiyor. Görüyorsun şu an iki noktamı belirleyeceğim. Bak bir tanesi parçamın dış çapının en uç köşesi olsun. Bir tanesi de orijinim olsun arkadaşlar. Şu an aktif etti. Buradan bir ön izleme yapacağım şimdi. Ön izleme yaptım. Şu an gördüğünüz gibi parçamı şu an kutu içine aldı. Benim amacım da zaten buradan şuraları işleyip işlemi bitireceğim arkadaşlar. E S C'ye tıkladım. Şimdi benim parçamın kütük halinden ben alından ve çaptan boy bırakacağım. Bunu niye yapacağım arkadaşlar? Şurayı şu an işleyemez kesici kalem ama eğer buradan ben bir milimetre pay bırakırsam burayı işleyebilir. Ve alında da gençler şu an fark ettiyseniz bakın sıfıra sıfır burası. Burada sıfıra sıfır. Onun için tam şu kısımdan arkadaşlar bir milimetre alından pay bırakacağım. Buradan da bir milimetre çaptan pay bırakacağım arkadaşlar. Onun için de use measuring diyorum. Aktif ettim burayı. Zaten buradan görülebiliyor. Aynı zamanda da arkadaşlar ben aynama pay bırakmak istiyorum. Bunu niye yapacağım? Şimdi e, biz eğer aynayı buradan bağlarsak kesici kalem buradan gelip burada aynaya vurabilir. Ama ben kütük halimin dışındaki parçayı uzatarak arkadaşlar aynamı oradan bağlayacağım. Birazdan yapınca daha da iyi anlarsınız. Şimdi kütüğe ben on milimetre pay bırakıyorum. Alın kısmını görüyorsunuz. Bak şurası alın kısmı. Buraya bir milimetre tıraşlama payı bırakacağım. Çaptan da arkadaşlar bir milimetre tıraşlama payı istiyorum. Hemen bir ön izleme yapalım. Bakın fark ettiyseniz bak alından bir milimetre bıraktı. Çaptan ve parçamın ana kütük halinden bana on milimetre gerilerine bıraktı arkadaşlar. Pay bıraktı. Artık ben orada istediğim gibi aynamı bağlayıp işleyebilirim. Buraya okey diyorum. Artık e, kütük stokla işim bitti. Chuck Jeeves yani ayna ayarlarına geliyorum. Properties dedim arkadaşlar. Şimdi orada bıraktığım kısımda buradan aktif etmem gerekecek yerler var. From stock arkadaşlar orada on milimetreye bırakmıştım. Şimdi oradan geride bir yerde bağlamam lazım. Ön izleme yapalım. Şimdi ben aynamı burada on milimetre pay bıraktığım için ben ondan herhangi bir kısımda ne yapabilirim? Aynamı bağlama şansım var. Ben güvenli olsun diye altı milimetre diyorum. altı milimetreden bana ne yapacak? Parçamı bağlayacak. Bir ön izleme yaptım. Bakın şu an gördüğünüz gibi bakın ne yaptı? Parçamı altı milimetre kısımdan pay bıraktı. Burası arası dört milimetre arkadaşlar. Şu arası altı milimetre.
Bu arası dört milimetre olarak bıraktım. Burayla işim bitti. OK diyorum. Tekrar OK diyorum. Şu an benim parçamın kütük ayarı tamam. Şimdi fark ettiyseniz parça tornaya bağlanmış gibi gözüküyor. Bak ayna buralar. Bu silindirik bir parça olduğu için bunun yarısı da burada olacak birazdan. Buna daha sonra geleceğiz. Ona şimdi görmeyeceğiz. Şimdi Toolpath'e geleceğim. Toolpath kesici işlemleri. Parametreler diyelim ya da. E, kaba talaş, raw, kaba talaş, finish, finish atmak yani ince işlem. Third diş çekmek, groove kanal açmak ve face işlemlerimiz var. Bu dersimizde kaba talaşla finish'i göreceğiz. Bir de face göreceğiz. Ama diğer derslerde arkadaşlar e, third ve groove yani diş çekmeyle ve kanal açma arkadaşlar biraz uzun konu olduğu için ikisi, e, ikisini ayrı ayrı anlatma şansım olacak size. Önce biz bir alını temizleyelim. Alına bir milimetre pay bırakmıştık. Onun için önce face diyorum. Face'e geldim. Buraya hiçbir şey yazmanıza gerek yok. E, OK dedim. Direkt beni arkadaşlar nereye gönderdi? Kaba talaş kalemimin olduğu yere gönderdi. Buradan kalemleri seçebilirim. Şu an benim için bu yeterli. Uç açısı sıfır virgül sekiz milimetre. Eğer bunun üzerine bir değişiklik yapmak isterseniz çift tıklayarak burada Holders'tan ne yapabilirsiniz? Açıları e, çoğaltıp azaltma şansınız var. Şu an bizim onlarla bir ayarımız yok arkadaşlar. İsterseniz hatta buradan kater boyunu falan da ne yapabilirsiniz buradan? B kısmında burada mesela B ne kadar? yüz elli, yüz seksen, iki yüz olarak ne yapabiliriz arkadaşlar? Uzatabiliriz. Tool number, offset number ve station number. Bunlar hepsinin bir olmasına dikkat edin. Çünkü ilk işlemimiz bir olmak zorunda. Ee, yani kesici kalem numarası aslında bunlar. Ee, spindle speed kesme hızı ben buna bin beş yüz veriyorum. Maksimum zaten on binde kalacak. Buna da alın tornalama diye açıklama yazacağım. Çünkü lazım olacak bana bu. Hata yaptığımda ileride belli olsun diye. Yan tarafa kaydım face parametre, yüzey parametrelerinden. Burada değişeceğim bir şey yok. Geri çekilmeler falan yeterli benim için. Burada alacağım bir pay yok. Finish'e de pay bırakmak istemiyorum. Okeyliyorum ve ne yaptı burayı? Alınla tıraşladı ve bitirdi benim için şu an. Hemen e, birinci işlemimde bir hata var mı bakıyorum. Yok. Tamam. O zaman kaba talaş işlemine ne yapabilirim arkadaşlar? Geçebilirim. Onun için hemen e, gene tekrardan Toolpath e, kesici takımlar kısmına, kesici e, işlemler kısmına geliyorum. Rough diyorum. Kaba talaş işlemi. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Şimdi benim kesicimde arkadaşlar kesici kalemimin bir yol izlemesi lazım. Bu da arkadaşlar kesme işlemi yapılacağı yoldur. Eğer ben aynamı şurada bağlamış olsaydım benim kesme işlemim burada başlayıp burada bitecekti. Ama ben şu an aynamı geride bağladığım için arkadaşlar ne yapacağım? Burada başlayıp burada bitirebilirim. Çünkü kesici kalem arkadaşlar ne yapmayacak? Parçaya geçip aynaya vurmaması lazım. Ben ona burada ne koydum? Belli bir sınırlayıcı koydum arkadaşlar.
Burada portal ve chain komutlarım var arkadaşlar. İkisini de kullanabilirsiniz. Ben şu an chain'i şey portal'i kullanacağım. Şimdi yolu seçiyorum. Şimdi kesme işlemi buradan başlasın diyorum. Yeşille tıkladım bir kez ve burada bitirsin. Şu an fark ettiyseniz burası sarı bir çizgi haline geldi. OK diyorum. Direkt beni tekrardan nereye gönderiyor? E, kesici kalemimin olduğu yere gönderiyor. Bunları hemen iki olarak değiştiriyorum. Offset numaralarını ve takım numarasını arkadaşlar. Spindle speed e, buna iki bin verebiliriz. Normalde bu malzeme cinsine göre arkadaşlar değişir. Kesme hızı formülünü biliyorsunuz. V eşittir P D N bölü binden devir sayısı malzeme cinsine göre ne yapabilirsiniz arkadaşlar ve parçanın çapına göre kesme hızını bulabilirsiniz. Burada kaba talaş, kaba talaş işlemi yazıyorum arkadaşlar. Bu açıklamalar önemli. Çünkü burada hata yaptığınız zaman ileride bunun hatasını görebilirsiniz. Tekrar dediğim gibi isterseniz sağ tıklayıp Edit Tool diyerek kesicimin ayarlarıyla ne yapabilirim? Burada oynayabilirim. Kater boyunu falan değişebilirim. Şu an onlarla alakalı bir sorunum yok benim. Ee, buradan Raw Parameters'a giriyorum. Yani yan tarafa kayıyorum. Ee, şimdi burada önemli olan arkadaşlar Depth of Cut, yani kesme derinliği. Diyor ki bana üç milimetre alabilir ama ben üç milimetre alırsa çapta kaç yapar? altı milimetre yapar. Biraz fazla olabilir. Biz iki verelim. Çapta dört milimetre alsın. Şimdi Stock to Leave in X ve Stock to Leave in Z. Bunlar e, parçamıza ince talaş, yani finish atacağız. Onda bırakacağımız paylar olacak arkadaşlar. Önce bunları yarım milimetre şu an bıraksak yeterli olur bizim için. Başka burada değişeceğimiz e, tamam belirsiz. Zigzaglı istemiyorum. Kesme soldan, yani sağ, aslında sağ olarak kesici gözüküyor burada. İşleyecek bunu. E, oradan onu öyle işleyeceğiz. Başka burada değişeceğimiz bir şey yok arkadaşlar. Buraya okey diyorum. E, burada bir hata verdi. Niye hata verdi acaba? Tamam, hata değilmiş. Bir kesme işlemiyle alakalı bir sıkıntı var galiba. Bunu bir katı modelini izleyelim gençler. Burada parçamızı tamam işlemiş oldu. Şimdi e, hata var mı tekrar bakıyorum. Bir hata yok burada. Şimdi bizim alın tornalamamızdaki işlemden sonra kaba talaş atınca arkadaşlar belli bir uyarı verebilir. Onda bir sıkıntı olmaz. Şimdi ben kaba talaşımı bitirdim. Şimdi böyle yaklaştığım zaman burada arkadaşlar burada sıfır virgül beş milimetre bıraktığım payları görebiliyorsunuz durmadan. Şimdi onları ne yapacağım birazdan temizleyeceğim. Tekrardan Toolpath'e giriyorum. Bu sefer finish diyorum arkadaşlar. Çünkü finish atacağım. Yine aynı kaba talaştaki işlem gibi olacak. Hiç değişen bir şey yok. Burada portali seçtik zaten, seçili.
Tekrar zincirleme yolunu diyorum ki bu sefer gene buradan başlasın. Gene aynı şekilde burada bitirsin diyorum. Yani burada başlayacak finish'i burada bitirecek. OK dedim. Şimdi burada kesiciyi değiştirmem lazım. Uç açısının açısı biraz daha sivri olması lazım. Bunu seçiyorum takım on iki ama bunu ben üç olarak değiştireceğim. Çünkü sıraya göre önce alın yaptık bir numarayla, iki numarayla kaba talaş, üç numarayla da ince talaşı vereceğim. Spindle speed arkadaşlar burada iki bin beş yüz verilebilir. Çünkü ne kadar hızlı dönerse yüzey o kadar temiz çıkar. Açıklamayı da finish finish tornalama yazabilirim. Tornalama dedim arkadaşlar. Finish parametrelerine giriyorum. Burada yine tekrardan bir daha finish atmayacağım için Stock to Leaving X ve Z'de arkadaşlar pay bırakmak istemiyorum. Onun için sıfıra sıfır olduğunu göreceğim. Başka değişeceğim burada bir şey yok. Okeyliyorum arkadaşlar ve finish'imi de ne yapmış oldu? Atmış oldu bana. Şimdi buradan sonra işlemim bitti. Artık parçamı ben katı hale nasıl çevireceğim onu göreceğim. Şu önce alından tornalama yaptım. Sonra kaba talaşı tornaladık. Sonra da arkadaşlar ne yaptım? İnce ile bitirdim arkadaşlar. Operation Manager'da arkadaşlar şu butonu e, tıklamanız gerekecek katı modele geçmek için. Buna tıklayınca arkadaşlar beni şu an ne yaptı? Katı modele geçirdi. Parçamı buradan çevirebilirim. Bu parçamın kütük stok hali. Burası ayna kısmı. Şuradan tekrar bir ön görünüş yapayım arkadaşlar. Ee, burada katerin bağlı olsun istiyorum parçama, kesicilerime. Burada işlem hızını ayarlayıp e, çıkartabilirim arkadaşlar. Biraz onu azaltmak istiyorum şöyle. Şimdi beraberce ne yapalım? Parçalarımızı izleyelim arkadaşlar. Pardon. Tekrardan e, şuradan. Hatta şöyle yapalım önce. Hepsini bir aktif edelim arkadaşlar. Buradan geldim. Hepsini seçtim arkadaşlar. Şu an burada ne yapıyorum? İzliyorum. Önce alını aldı. Şu an kaba talaş atıyor arkadaşlar. Kaba talaş işlemimi yapıyorum şu an. Kaba talaş yaptı. Şimdi finish'ini attı arkadaşlar. İşlemini bitirmiş oldu. Basit bir arkadaşlar tornalama işlemi. Alın yüzeyi tornaladı. Alından aldı. Kaba talaş atıp en sona finish'te arkadaşlar ne yaptı? Parçasını bitirdi. Tekrardan burada ön görünüşü alıyorum ve dersimizi bitiriyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler.